Evde yemek yiyorsunuz, bir anda kapı çaldı. Hızlıca kalktınız ve tam kapıya doğru giderken ayak serçe parmağınızı masanın kenarına sertçe vurdunuz. Ağrıdı değil mi? Gözünüzdeki yaşlara bakarsak bayağı bir ağrımış olmalı. Eğer ağrıyorsa şanslısınız. Gözünüzdekiler de mutluluk gözyaşları olmalı. Ya ağrımasaydı? Cıpa ismini hiç duydunuz mu bilmiyorum. Büyük ihtimalle duymamışsınızdır. Duymanızı da hiç ama hiç istemem. Hayatı mahveden dehşetli, ölümcül bir hastalık. Dünya üzerinde şimdiye kadar sadece 100 hastada teşhis edilse de insanoğluna büyük bir ders veren sıkıntılı bir hastalık. Doğuştan ağrıya duyarsızlık sendromu. Yani bu hastalar bazılarının özlemle istediği bir şeye sahipler. Hiç ağrı duymuyorlar. Acı ve ağrı hissinin olmamasının süper insanlara özgü muhteşem bir şey olduğu sanılıyor. Ama bu hastalığı olanlar için tam tersi. Ağrısız yaşam tehlikelerle dolu. Tüm önlemlere ve hassas bakımlara rağmen en fazla 20'li yaşlara kadar yaşar bu hastalar. Farkında olmadan kendi dillerini ve ellerini yerler. Elinden düşen kaşığı almak için kaynar suya elini soktuğunda acıyı hissetmediğinden elleri bir müddet sonra yanıp işlevsiz kalan hastalar da vardır. Sehpanın kenarına ayak serçe parmaklarını çok sert de vursalar, hissetmediklerinden dolayı önlem almazlar ve defalarca vurup parmaklarını kaybederler. Ayak tarak kemiğini kırıp gün boyu fark etmediğinden ayağının kaybedilmesine kadar varan hastalar bile mevcut. Hele bebekler, konuşmaya bile dilim varmıyor. Bebeğiniz ağlıyorsa çok şanslısınız, çok. Ağrıyan bölge bir ikaz vermektedir. Bana bak der. Bende sorun var der. Daha ileri gitmeden o sorunu gideririz. Alevler büyümeden yangına hemen müdahale ederiz. Yanlış bir hareket yaptığımızda vücut hemen ağrı ile uyarı vererek bize verilen bu organı yanlış kullandığımızı, hemen durmamız gerektiğini söyler. Eğer ağrı olmasaydı o organı kaybedebilirdik. Sporcular iyi bilir. Eğer kaslarımızı geliştirmek istiyorsak o ağrıyı ucundan bile olsa hissetmemiz lazım. Ağrıyı hissetmeye başladığımız an kaslarımızın gelişmeye başladığı andır. Yani Allah ağrıyı insanların hayatlarını muhafaza etmeleri, kendilerini geliştirmeleri ve fiziksel hareketlerini belli düzende vücutlarına zarar vermeden yapmaları, gelebilecek risklere karşı önlem alabilmeleri için vermiştir. Ağrı büyük bir nimet-i ilahiyedir.
Vücudumuzda çektiğimiz ağrı gibi hayatımızda da ağrılar çekeriz zaman zaman. Belalardan, musibetlerden, hastalıklardan gelen sıkıntı ve ağrılar da büyük bir nimettir aslında. Bazen bir ikazdır. Sahip olduklarımızı amacına uygun kullanmamıza sevk etmek için bir ihtar-ı ilahidir. Bazen bizi geliştirmek için bir antrenman aracıdır. Hayata bakışımızı geliştirir, bize kuvvet verir. Bazen de başkaca büyük sıkıntıları çekmememiz için bize önlem alabilmemiz adına önden gönderilen birer işaret fişekleridir. Gelin bize ağrı gibi bir nimet bahşeden, tüm mülkün hakiki sahibi, her şeyi hem zahiriyle hem batınıyla, her cihetiyle gören Rabbimizin sözüne kulak verelim. Olur ki bir şeyden hoşlanmazsınız ama o sizin için hayırlıdır. Ve olur ki bir şeyi de seversiniz, halbuki o sizin için bir şerdir. Allah ise sizin için hayır olanı bilir de siz bilmezsiniz. Allah'a emanet olunuz.